Bu herif hiç karargâhtan çıkmaz mı? Git bak şuna. Sonra da yola çıkalım.
Bunun için ağlanır mı prenses? Sadece yemek kaplarını kaldırmanı söylemiştim. Ha.
Yahya Bey, kadınları ve çocukları geri çağırın. Onları emniyete alalım. Bu şerefsizler geri çekilirken ne yapar belli olmaz.
Tamamdır yüzbaşım. Sinan, oğlum. Sinan, oğlum. Çocukları, kadınları toplayın buraya alın hadi.
Tamam Yahya Bey. Siz ikiniz benimle gelin.
Acele, acele. Hadi.
Baba Erenler, bizim de mühimmatımız azaldı.
Yapacak bir şey yok. Dayanacağız Yörük. Takviye tim gelene kadar dayanacağız. Hadi gidip bizim koçları omuz atalım. Bayram haydi baba. Yahya Bey, Allah'a emanet.
Eyvallah.
Çocuklar, çocuklar hadi kalk. Hadi kalk. Hadi uyanın. Hadi toparlanın, gidiyoruz buradan.
Hadi uyanın, uyan.
Hadi çocuklar, hadi. Hadi toparlanın bir an önce. Hadi gelin. Gelin, gelin çıkıyoruz hemen. Hadi çocuklar. Hızlı, hızlı, hızlı. Koş. Çabuk, çabuk, çabuk.
Yahya dede buraya mı gelecek?
Evet, buraya gelecek.
Ben burada durayım. Hiçbir yere ayrılmayayım, değil mi?
Evet, burada kal. Gelip seni bulamazsa çok üzülür. Hadi. Birbirinizin elini tutun, bırakmayın.
Gülşah hadi. Hadi çıkıyoruz. Hadi çabuk olun.
Hadi.
Hadi çabuk olun.
Hadi balalar, hadi.
Hadi Gülşah hadi hadi.
Komutanım, mühimmat azaldı. Çok yaklaşıyorlar.
Mühimmat azaldıysa bir kurşunla ikisine vur. Devam et.
Saat kaç oldu?
Saat beşi buldu komutanım. Sabahı bulduk yine.
Nişan alabiliyor musun lan?
Oğlum dürbün bozuk galiba. Ben üç kişi görüyorum.
Ortadakine sık geri zekalı.
Lan eğer bunlar biraz daha gelmezse...
İşte bu. İşte bu. Aha, Galip geldiler lan.
Oğlum yavaş lan.
Helal sana Çiğdem Baba.
Anlaşıldı teğmenim. Bana bak hadi darlandık burada.
Köyün batı ucundayız. Temizleyerek geliyoruz tamam.
Anlaşıldı.
Ulan İlyas. Duydun mu lan İlyas? Duydun mu lan temizleyerek geliyoruz dedi lan. Temizleyerek geliyoruz dedi.
Duydum komutanım, yakamı bırakabilirsin, duydum.
Şimdi yedi altmış beşleri doldurmuş gözlerine gözlerine yapıştırıyordur lan. Yapıştırıyordur lan.
Tamam komutanım tamam, yakamı bırakabilirsiniz.
Sen yabancı değilsin lan, sen yabancı değilsin. Seni severim İlyas. Ulan İlyas, sen bil lan. Ben bu kızı seviyorum oğlum. Ben bu kızı manyak gibi, deli gibi, öküz gibi seviyorum oğlum.
Onu görüyorum komutanım, seviyorsunuz gerçekten de işte şu an yani bekar adamız, çatışmadayız, ayıp oluyor ya lütfen. Tamam.
Ben böyle bir ferahladım lan söyleyince.
Oh mis.
Rahatladım ha. Dur. Bu bir başlangıç. Türkistan'a özgürlük lan! Türkistan'a özgürlük!
Tamam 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 tamam.
Ya İlyas, ya.
Komutanım tamam artık anladım. Yakamı bırakabilir misiniz? Sağ ol komutanım.
Bizim Doğu Türkistanlı Çiğdem'i duydu ya.
Ha?
Şimdi nişadır sürülmüş gibi olmuştur.
Ya Yörük baba. Ne değişik adamsın sen ya.
Bu işler böyle dadaş.
Teğmenim, dokuz yönde dört kişi. Emniyet alsın. Arkadaşlar, kademeli olarak ilerleyin. İki yönünde dört kişi. Emniyet alsın. Teğmenim devam ediyoruz.
Çeto. Çeto takviye geldi. Köy asker kaynıyor.
Geri çekilin. Çekilirken öldürebildiğiniz kadar öldürün. Askerle karşı karşı gelmeyin. O köyü yakın. Yakın o köyü. Önce asker gitti Seyfi. Şimdi de köy gidiyor Seyfi. Köy gidiyor.
Gel.
Komutanım.
Söyle Okan.
Takviye tim köye ulaştı. Kontrol altına almaya başladık. Şu ana kadar yaralımız yok.
Bu işte bitti diyorsun yani.
İnşallah komutanım. Şu ana kadar sorun yok. Teröristlerin çekildiği bilgisi geldi.
Peki, teşekkür ederim Okan. Doğan.
Emredin komutanım.
Ben çıkıyorum oğlum.
Emredersiniz komutanım. Komutanım, korumalara haber vereyim mi komutanım?
Gerek yok, Kırlangıçbaşı'ya gideceğim zaten.
Emredersiniz komutanım.
İbrahim, İbrahim beni dinle lütfen. Kurtar beni. Tamam mı? Kurtar lütfen. Beni buradan al, sonra nereye istersin gidelim. Ama beni kuzgunun elinden alma lütfen.
Doğan.
Emredin komutanım.
Benim odada dolabın içinde siyah spor bir çanta var. Onu al getir bakayım.
Emredersiniz komutanım.
Patron, adam sonunda çıktı. Tamam.
Aybala! Aybala! Aybala!
Ne oluyor?
Aybala yok. Biz evden bütün çocukları çıkardık ama Aybala'yı bulamıyorum. İçeride olabilir.
Siz diğer yapılara bakmaya devam edin. Teğmenim içeriye sakın kimseyi sokma, sakın. Aybala! Aybala! Aybala!
Allah'ım sen yardım et.
Aybala!
Komutanım! Girmeyin içeriye! Komutanım. Çiğdem Teğmen yangının içinde. Tekrar ediyorum. Yanan yapının içinde.
Aybala! Aybala! Aybala!
Aybala. Aybala. Tamam. Tamam. Geçti bak buradayım. Buradayım bir tanem. Tamam. Korkma. Şimdi çıkacağız buradan. Gel bakalım. Çıkacağız. Tamam. Tamam. Korkma. Korkma.
Handan Hanım.
Merhaba İbrahim Bey. Çok erken saatte rahatsız ettim sizi ama.
Rica ederim. Her şey yolunda mı?
Ee, yolunda ben e, sizi aramıştım ya bir konuyla ilgili İbrahim Bey. Hani Kırlangıç Paşa ile ilgili.
Evet.
Ya ben fena halde yanılmışım. Ee, Paşa Mehmetçik Vakfı'na bağış yapmış. Ya şu an bunu söylerken bile tüylerim diken diken oluyor. Kendinden özür dileyeceğim zaten ama siz de bilin istedim.
Buna hiç şaşırmadım Handan Hanım. Ben de yoldayım. Oraya geliyorum zaten. Görüşürüz.
Tamam İbrahim Bey.
Ya müthiş adamsın Kırlangıç. Mehmetçik Vakfı ha?
Kürşat! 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 Çiğdem. Çiğdem. Kürşat!
Roza, sayabildin mi kaç takla attı?
O saymıştır. Çok dikkatli bakıyordu.
Ha Pia, seyretsene. Bak albayı izle. Çıkın. Seyret dedim sana Pia.
Gidelim buradan. Ne olur gidelim.
Şimdi seninle askercilik oynayacağız, tamam mı? Bunu da senin <coughs> ağzına takacağız. Gel bakalım buraya.
Çiğdem! Çiğdem!
Babalar su bulun!
Kürşat! Kürşat!
Bozok sakin ol.
Bırak!
Bozok sakin.
Bırak! Kürşat!
Bozok sakin.
Kürşat!
Yeter! Tamam sakin ol. İçeride üç tane can var.
Bırak! Bırak!
Dört olmasın, sakin ol Kaan.
Bırak!
Yeter!
Bırak! Kürşat! Çiğdem! Çiğdem! El bombanı ver! Haydar el bombanı ver! El bombanı ver! Ver şunu! Ver! Komutanım!
Lan var bir bildiğin ama hadi hayırlısı.
Çiğdem! Kürşat! Kürşat!
Çiğdem. Çiğdem.
Kürşat!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.